Gündüz kim olduğunu biliyor musun? O zaman gece de kim olacağını biliyorsundur. Rüyalar bilinçaltımızın yansıması mı, yoksa bize gizli mesajlar veren bir dünyaya açılan bir kapı mı? Peki bir rüya neden anlatılmamalı? İşte bu videoda rüya görmenin gizemli yüzünü, şeytanın oyunlarını ve rüya tabirlerinin gerçek yüzünü çözüyoruz. Rüya sadece bir rüya mı? Hiç duydunuz mu? Peygamberler rüya ile vahiy alır ve gelecekte olacakları rüya yoluyla öğrenirdi. Yusuf peygamberin gördüğü on bir yıldız, ay ve güneş rüya mıydı? Yoksa onun peygamberliğini müjdeleyen bir ilahi mesaj mı? Peki ya Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'i kurban etme rüyasına? Bir rüya sadece bilinçaltının bir oyunu olabilir mi? Yoksa gökyüzünden gelen bir uyarı mı? Nasıl yaşıyorsan öyle rüya görürsün. Kalbi temiz, ibadette istikrarlı biri isen rahmani rüyalarla ödüllendirilirsin. Ama gündüz haramlarla iç içeysen, nefsinin oyunlarına çok düşmüşsen rüyan da karanlık olur. Geceleri huzur dolu rüya görmek istiyorsan gündüz kim olduğunu gözden geçirmelisin. Şeytan rüya yoluyla seni nasıl kandırıyor? Hiç dikkat ettin mi? Korkulu rüya gördün ve sabah uyandığında gerçek mi diye düşünmeye başladın. Bu tam da şeytanın istediği şey, seni korkutmak, huzurunu bozmak, imanını sarsmak. Kötü bir rüya gördüysen sakın anlatma. Rüyanı kimseye anlatma ki şeytan seninle dalga geçmesin. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kötü bir rüya gören kimse uyanınca soluna üç kere tükürsün ve kimseye anlatmasın. Peki ya Rahmani rüya? Müjdeli haberler taşıyan, kalbine huzur veren rüyalara rüyayı sadıka denir. Bu rüya Allah'tan gelen bir lütuf olabilir. Ama dikkat et, rüya şeytanın ve nefsin de oyun alanıdır. Rüya tabir etmek bir ilimdir ve herkes yapamaz. Yanlış bir tabir seni doğru yoldan saptırabilir. Efendimiz'i rüyada gören gerçekten onu görmüş müdür? Beni rüyanızda gördüyseniz kesinlikle beni gördünüz. Çünkü şeytan benim suretime giremez. Efendimizin bu hadisini hiç duydunuz mu? Rüya hayatını değiştirir mi? Evet, ama sadece onu doğru anladığında. Rüya görmek değil, rüyanın ne anlattığını anlamak önemlidir. Rüya ile gelen mesajlar, gündelik hayatta doğru adımlar atmana yardımcı olabilir. Ama unutma, gündüz neysen gecede o olacaksın. O halde gündüzünü şekillendirin ki gecelerinizde nur dolsun.